Hastalıklarla da karıştırabiliyoruz. Güven Bey'in uzmanlık alanına girmek istiyorum bu konuda. Kalp kriziyle karşılaştırılan ve hatta karıştırılan daha doğrusu bir hastalık var ki panik atak. Sizin uzmanlık alanınız.
Evet, doğru.
Biraz bu konudan bahsetmenizi rica edeceğim.
O zaman öncelikle ben panik atağın en sık görülen semptomlarından bahsedeyim ve neden karıştığını ve ayırıcı tanısı ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyorum.
Belirtin lütfen.
Kişiler nefes almada böyle bir genel zorluk yaşıyorlar, bir nefes darlığı, bir tıkanıklık yaşıyorlar. Bununla birlikte kalp atışında böyle bir hızlanma, normal dinlenim anımızda aslında biz kalbimizin atışını çok hissetmeyiz, çok böyle fark ettirmez kendini. Ama o esnada böyle kalp sanki yerinden çıkarcasına böyle hızlı çarpmaya başlar. Bununla birlikte terleme, titreme, vücutta uyuşmalar meydana gelir. Kimi zaman mide krampları, kusmalar da buna eşlik edebilir. Ve böyle kontrolü kaybedeceğim, sanki çıldıracağım fikirleri gelebilir. Böyle bayılma hissi çok orada baskındır. Bununla birlikte galiba öleceğim. Çünkü bu semptomları dinleyen kişi öylesine korkar ve yoğun kaygıya kapılır ki sanırım öleceğim diye düşünür. Hatta bu duruma bazen ve çoğu zaman aslında %60, %70 panik bozukluk semptomlarıyla gelen kişilere fobiler de eşlik ediyor. Yani kapalı alanlarda, örneğin asansörde, uçakta, bazen bir kalabalığa karışmada, bir markete gitmede bile problemler yaşar. Gittiği anda bu bahsettiğim semptomlar hemen tekrardan kendini gösterir. Kalple ilgili böyle bir durum olunca, nefes darlığı olunca ve göğüste bir sıkışıklık hissi genellikle kalp kriziyle karşılaştırılır. Kişiler genellikle böyle acile gitme eğilimindedirler. Giderler, bütün kalple ilgili ve diğer bulgularla ilgili check-up'lar yapılır, hiçbir anormallik görünmez. Ama kişi bir şekilde bunun anlaşılamadığı yönünde düşünür. Yani bunu psikolojik sebeplere bağlaması biraz uzun zaman alır. Böyle başka hastanelere gider, o doktor beni tam anlamadı, bu acil servis beni tam anlamadı diye. Ama nihayetinde kaçınılmaz olarak bunun bir psikolojik sebepten kaynaklandığını anlar ve artık bununla ilgili girişimlere başlar. Peki bu durumu biraz daha açmak isterim zamanımız varsa.
Hı hı.
Yani ne oluyor da yani durup dururken neden benim kalbim hızlanıyor, neden nefes alışverişim bozuluyor, bu bahsettiğim uyuşmalar, bilincim bulanıklaşıyor, bayılma hissim geliyor, neden böyle bir durum var? Aslında tüm memelilerde ortak olan bir otonom sinir sistemi var. Yani aslında pek çok hayvanda da var bu durum. Stresli anlarda kaygı verici, yaşamsal tehdit olduğunda bu sinir sistemi bizden habersiz olarak kendi kendine sistemin kontrolünü ele alıyor. Kalbimi hızlandırıyor, nefes alışverişimi arttırıyor, kaslara çok güç yolluyor, kandaki şeker oranını arttırıyor daha hızlı karar verebilmek için. Çünkü karşıda bir tehdit var ve bana zarar verecek ve bununla ilgili sistem otomatikman kapasite artırımına gidiyor ve özellikle işe yaramayan sistemleri kapatıyor. Yani o an için sindirim sistemini önemsiz görüyor. Sindirim faaliyetleri neredeyse durma noktasına getiriyor. Hani stresli olan insanlarda mide, ülser, gastrit problemleri çoktur. Yine bağırsak sendromları problemleri vardır. Buna benzer. Mesela bu sistemi çok kullanmak da bu organların bozulmasına sebebiyet verir. Bununla birlikte örneğin yüzeyi besleyen damarlardaki kan öylesine azalır ki kan akışı çok azaldığı için çoğu zaman derimizde de hastalıklar ortaya çıkar. Zonalar, sedef gibi hastalıklar ortaya çıkar. Ama bunu yaparken şunu düşünür sistem. Elbette modern hayattayız ama yani bizim sistemimiz çok eski, binlerce yıllık tarihe dayanıyor. Yani bir bahsettiğim o tehdit unsuruyla karşılaştığında savaş ya da kaç tepkisi veriyor burada. Yani o bir yırtıcı olabilir, bize zarar verecek farklı bir grup olabilir. O durumun benim yüzeysel olarak derimde yaratacağı tahribatta